Merhaba arkadaşlar. En son Sivas'ta kalmıştık. Şimdi Sivas'tan Kayseri'ye yolculuk yapacağız. Bugünkü arabamız Land Rover. Sarıya boyadık. Güzel olsun diye. Ben Karadeniz Aslanı. Buradan Sivas'a bakalım. Sivas'tan bakalım Kayseri'ye sağ salim gidebileceğiz mi? Bakalım. Evet. Şimdi yola çıkıyoruz yavaş yavaş. Bakalım başımıza neler gelecek, ben de merak ediyorum. Evet, yola çıkıyoruz. Çevreyi de gösterdim. Arabamız fena yalnız. Güzel arabamız. Tabii biz bu arabayı gidene kadar parçalarız, ben eminim de. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, yola çıktık. Ya Allah, bismillah. Arkadaşlar yolculuğumuz başlamıştır. Aha, dakika bir gol bir. Arabayı vurduk. İyi, bir şey olmamış en azından. Görüyor musun öndeki minibüsü? Ehliyeti sanki kasaptan almış. Hayret, sinyal verdi ya. Enteresan. Aa! Biz nereden aldığımız belli değil tabi. Hız. Evet arkadaşlar. Zorlu bir yolculuk bizi bekliyor. Zaten polisler yine vurduk arabayı. Polisler bizim zaten dostumuz. Her zaman yanımızdalar. Aynı İstanbul trafiği. Hiç farkı yok. Lan çekil önümüzden.
Bak inadına çekilmiyor ya. Evet. Kırmızı ışık. Işık mışık dinlemedik arkadaşlar. Bastık gidiyoruz. Arkadaşlar buradan TikTok takipçilerime selam söyleyeceğim diye söz vermiştim. Özellikle moderatörüm Burçin, Burçin'e, Cihangir'e, Efe'ye, hemşerim altmış bir, altmış bir altmış iki Efe'ye, Ramazan'a, Umut'a, Yasin'e, Aleyna'ya, moderatörlerimi sayıyorum önce. Daha sonra Havin'e, Havin çok söylemişti. Havincim selamlar Havincim. <laughs> Havin'e buradan çok selam söylüyorum. Desinatörümüz var bizim, desinatör. Çizimler yapıyor. Ona çok selam söylüyorum. Ömer'e selam söylüyorum. Ramazan. Moderatörüm Ramazan'a çok selam söylüyorum. Furkan. Furkan'a çok selamlar söylüyorum buradan. Ali'ye, Cellat'a, Braustar'a, Mehmet'e, Kerem'e, moderatörüm Kerem'e, Cellat'a, Karadeniz kızı Sevim'e, Karadenizli hemşehrilerime Songül'e, Burhan'a, Ceyhun'a, Mehmet'e, Rıza'ya. Eyvah eyvah gittik gittik. Gittik aşağılara eyvah. Bakalım arabada hasar var mı arkadaşlar? Allah'tan Range Rover var altımızda ama bakalım neler olacak. Ha şimdi de tırın altına gireceğiz. Neyse. Rıza'ya, Cemile, Semih'e, Leyla'ya, Sevgi'ye, Döndü'ye, Songül'e, Mustafa'ya, Kenan'a, Barış'a, Zeynel'e, Ömer'e, Hakkı'ya, hmm, başka, Rıza'ya, Selim'e, Doğan'a, Bimtok'a, TikTok'a, onlar da benim takipçilerim. Onlara selam söylüyorum. Hamza'ya, Karamela'ya, Recep'e, Emin Dede'ye, Semih'e, Sinan'a, Can'a, Hmm, başka başka bayanlardan kimler vardı? Derya'ya, Ceren'e, ondan sonra Sevim'e, bir hemşerim Sevim var, bir moderatörüm Sevim var. İkisine de. Laz kızına, ondan sonra Hakan'a, moderatörüm Hakan'a, hemşerim Hakan'a, Zeynel'e, Önder'e, Murat'a, Ceylan'a, Nil'e, Özkan'a, ondan sonra Murat'a, hepsine çok selam söylüyorum. Bu arada kaldık arkadaşlar. Araba istop etti. Tekrar çalıştırdık. Bakalım gidebileceğiz mi? Evet, yola devam ediyoruz. Buradan bütün TikTok takipçilerime, ismi aklıma gelmeyenlere hepsine çok selam söylüyorum. Fenerbahçeli'ye. Bak Fenerbahçeli'yi unuttum. Fenerbahçeli, Galatasaraylı moderatörüme, Trabzonlu hemşerime, Canan'a, Can'a, Sude Naz'a, Mustafa'ya, Kerim'e, Mahmut'a. Buradan çok selamlar söylüyorum. Bunlar ve TikTok takipçilerim. Size selamlar. İyi seyirler diliyorum. Diğer aklıma gelmeyen kardeşlerim lütfen hani üzülmesinler. Yani aklıma gelmeyenler de bir dahaki videolarımda mutlaka isimlerini söyleyeceğim. Aklıma gelenlerin hepsini söyledim. Buradan bütün TikTok takipçilerime hepsine çok selam söylüyorum. Artık yarışa konsantre oluyorum. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Çevreyi görüyorsunuz. Yani yollar çok şey değil. Biraz virajlı. Eyvah eyvah, gittik gittik. Arkadaş konuşurken de arabayla hep sağa sola gidiyorum ya. Dikkatim dağılıyor, dikkatim. Otları biçe biçe gidiyorum. Tabii çiftçilere kıyak olsun. Evet, bastık gaza gidiyoruz. Arkadaş Şahin gibi Range Rover'ın kafası geziyor ya yolda. yüz altmış beşte gidiyoruz. Evet. Range Rover'a bu kadar hız yaptırırsan ay! <laughs> Tarla, çimen, bayır gittik. Her yerde gidiyor bizim araba. Yemin ederim acayip ya. <laughs> Bu araba mükemmel arkadaşlar. Her yolda gidiyor. Gitmediği yol yok. Çayır, çimen, bayır.
Daldık yine otların, çayırların içine. Eh gözünü sevdim be. E, jip olunca böyle oluyor işte arkadaşlar. Kestirmeden gidiyoruz. <laughs> Heyecan olsun. Evet. Devam ediyoruz. Kayseri'ye kadar inşallah gidebiliriz. Aha! Arabaya da vurduk. Attık öbür tarafa. Evet, motor arızası arkadaşlar. Bakalım ilk fırsatta bir servise girmemiz lazım. Bakalım bir servise kadar gidebileceğiz mi? Ee, o kadar tarla, bayır, ot biçersek olacağı buydu. Neyse gidiyoruz. Bakalım bir servise kadar gidebileceğiz mi? Yoksa kalacak mıyız? Çekiciyle mi gideceğiz? Evet arkadaşlar. Maalesef arabamız yavaşlıyor. <laughs> Evet. Bari sağ şeride geçelim. Emniyet şeridine. Evet, size çevreyi göstereyim arkadaşlar. Tamam mı? Çevreyi görün biraz. <laughs> Motorumuz maalesef arızalandı. Biraz bekliyoruz. Motor biraz soğusun. Belki devam ederiz. Motor belki kendine gelir. Evet, çalıştırdık arabayı tekrar. Tekrar yola devam ediyoruz. Bakalım Kayseri'ye gidebileceğiz mi? Ya da bir motorcuya gidebileceğiz mi? Bir daha vurursak yalnız bu araba... Allah! Eyvah! Eyvah eyvah! Sonunda taklayı attık arkadaşlar. Şöyle çevreyi de göstereyim size. Çok güzel gidiyorduk aslında. Ama işte motor arızasına yenik düştük. Arabayla takla attık. Arkadaşlar buradan hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen Karadeniz Aslanı'nı izlemeye devam edin. Daha güzel videolarla yine geleceğiz. Şu anda Kayseri'deyiz. Kayseri'ye geldik. Tamam mı? Bir sıkıntı yok. Sadece arabamızda bir motor arızası var. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun.